Geldik gene boktan izlenecek, 3000 izlenecek bir videoya <clears throat> tekrardan hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz beyler?
Unuttum.
Konuşsanız ama.
Abi bugün 9 vs 1 çekiyoruz değil mi?
Ha.
Aynen.
Bak bugün 9 Mortis vs 1 Frank.
Gang Bang Bros.
Aynen. <laughs> Aynen. Hadi bismillah.
Çok kötü şeyler yaşanır falan kalmayan birisini görürsün.
Ya. Aha oğlum ne kadar fazla yük var lan.
Bu nasıl map lan?
Aha herkes Frank. Kanka bak birbirinizden hiper şarj kasmayın. Sadece ulti kasın yoksa ben hiçbir şey yapamam.
Yo kasacağız.
Hayır, <laughs> kasmayın.
Bana ne?
Kanka kolay gelsin o halde.
Adonis Frank miydi Mortis miydi, ben mi yanlış gördüm?
Ne?
Sen Frank miydin Mortis mi? Yanlış gördüm o zaman.
Frank'im kanka. Bir Frank vs 9 Mortis çek. Ben ilk tur en zor tur.
Etrafı kırıyoruz mu?
Ulti de kasmayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Sadece yük toplayacağım.
Etrafı kırıyoruz mu?
Bence ulti kas ya.
İsterseniz kırarsınız. Ulti kasmayacağım şimdilik. İkinci turda yani gittikçe basitleşecek benim için oyun. İlk önce en zorla başlıyorum. Tanker ama hiper kasmış adam.
Hadi bir kıralım.
Meydana gitsinler. Meydana topla, ben geliyorum. Sen emoji bastığında saldırı izni vermiş olacaksın.
Biz meydandayız kardeşim. Kanka hiperle ulti atsak sen hiçbir şey
Başladım, bastım bastım.
Midi.
Bastım
yapamayacaksın ki.
İşte oğlum o yüzden.
bastım bastım, başlıyor.
Tamam başladık o zaman. Dey
Dur bana niye
Evet oğlum niye bana vuruyorsun?
kanka.
vuruyorsunuz?
Başladık da kanka ne yapıyorsunuz ya? Oğlum adamlar zorbalıyor beni kanka.
Adamlar bana vuruyor kanka.
Eyvah.
Arkadaş. <laughs> Salak herif. Arkadaşını öldürdü.
Ya ben midde takılacağım kardeşim.
Oğlum saldırın lan.
Lan.
Bak bak. Bak tiplere bak.
Oha! Ananı!
Hayır. Hayır.
<laughs>
Tiplere bak.
Sismik ne yapıyor?
Tuğba hiper basmayı biliyor mu lan? Allah.
Bilmiyorum.
Sanırım bilmiyorum.
Aslı vuramadan öldü.
<laughs> Bekle bak, Tuğçe öldürecek kesin.
Mert de vuramadı. Geliyorlar. Bismillah ve aleyna aleykümselam. Bu ulti neydi kanka? Arkadaşlarını öldürmem için mi?
İsmik ne yapıyorsun?
Arkadaşlarını öldürmem için miydi bu? Aa!
Oğlum Tuğba sen herkes bize vurdu ama.
Hayır hayır, beni bırak bana.
Oğlum sevgilisi seni öldürüyor. <laughs> Tamam kanka bu çok basit oldu.
<laughs>
Bak
Oğlum Sefa niye?
En sona kaldı ya bir de.
<laughs> en büyük darbeyi sevgilin vurdu ama.
Oğlum Frankler'in düşmanı. <laughs> Frankler.
Kanka bu çok kolay oldu. Niye böyle oldu?
Hayır.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ın gidişatı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kanka bence çok kötü bir gidişatı var. Mace 3750 vuruyor. Oyunu bırakmak istiyorum.
Arkadaşlar bu yeni karakterle beraber
Peki tek kelimeyle özetlemek istersek arkadaşlar.
tek kelimeyle mi?
Basış çıkıyordum.
Kanka.
Bok. <laughs>
<laughs>
Kimse sevmiyor oyunu.
Porno.
Yükleri kırın. Arkadaşlar çok kısa bölüyorum. Yeni sponsorum olan Hesap.com'u size tanıtmak istiyorum. Hesap.com'da normal oyundan daha ucuz ve bonus ile beraber daha fazla taş satın alabilirsiniz. Aşağıya bıraktığım linkimden bana kayıt olursanız hem bana destek olur hem de daha ucuza taş satın alırsınız. Gördüğünüz gibi 2200 elmas 3800 TL, onun dışında 187 elmas 383 TL gibi fiyatlara burada taşlar satılıyor. Satın ala tıklayarak burada yazan şeyleri uygulayarak taşınızı satın alabilirsiniz.
%100 güvenilir ve hızlı şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Hadi videoya geçelim.
Yarrrr.
Birinde altın Frank var. Onun galiba IQ'su 1.
Seviyeyi arttırmamız lazım ya.
Bende var bende.
Yükleri ben niye kendim için kırıyorum? Ağlayacağım ya.
Beyazda da var.
Beyazda da mı var altın Frank?
Yani beyaz eğlencesine tüm Frank kostümlerinin maxladı.
Ney? Tuğba'ya bak. Vururken düşünüyor. Niye kimse yok? Hiper kasın da biraz zorla. Aslı'ya bak. Aslı'da bir tek Aslı'da ve Beyaz'da var hiper. Yürüyen taşak ikisi de.
Bende de var kanka. Ben ulti basıyordum gözükmesin diye.
Artık herkeste var kardeş.
Bende de var.
Bekleyin geliyorum. Herkes de mi var? Cüzdaneye yedik. Dur başlamadık. Dur yükleri toplayalım.
Oğlum tanker salak mısın?
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Lan dur
<laughs>
Oğlum yeter artık ya.
yanlışlıkla ulti attım.
Kanka Allah çarpsın
Oğlum yapmayın şöyle.
Lan yapmayın oğlum.
şimdi hiperli ulti basıyorum beni keseceğim ha.
<laughs> Oğlum aşağıda dur. Adam akıllı durun.
Ya.
Başla.
Kanka bayağı saat.
<laughs>
Başlat başlat başlat.
Ya
Herkes birbirini ıskalıyor.
Oğlum öleceğim öleceğim.
kanka.
Oğlum durun.
Başlat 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 oğlum.
Öleceğim öleceğim. Savaş.
Ben başlıyorum.
Lan başladı.
Başla hadi gel. Oğlum neredeydin sen?
Oğlum adam çatıdaymış. Sismik ne yapıyor?
Aptal mısın?
<laughs>
Kanka bu ne? Bir mi? Ya biz Frank vs Frank atıyoruz amına koyayım.
Oğlum şimdi <laughs> harbiden öyle kanka.
Oğlum bak adama bak adama bak.
Bak bak en önden gidiyor. Öncü olarak geliyor. Kanka bence siz öbür aksesuar almalısınız ya.
Frank vs Frank vs Frank vs Frank vs Frank vs Frank vs Mortis.
Sıkın amına koyayım sıkın.
Adam ne oluyor?
Ya beyaz.
Niye
Ne
Lan lan hadi.
ben Salak mıyım?
oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Hayır lan hayır hayır.
Hayır hayır.
Dondur dondur dondur.
Kanka ya oğlum beni öldürdü Frank.
Tuğba. <laughs> Tuğba. Tuğba kurtardı beni.
Tuğba katliam attım.
Hayır.
Ya. Kanka bence 1 vs 9 şeli yapalım böyle.
Biz 5 gözüküyor.
Bir stun yemeyeceğim. <laughs>
Sen bu el öleceksin kardeşim. Ben bütün Frank'ler öncülük yapacağım beklesen.
Hadi bakalım.
Gel bak senin üstüne orta.
Oğlum bir durun, azdırmayın birbirinizi ya.
<laughs> Ya oğlum.
Baba ne yapıyor?
<laughs>
Hiper kastı.
Oğlum bak aşağıya görüşüm yok, saldırmayın. Dalaşmayın. Uslu uslu durun geliyorum.
Oğlum tanker ne yapıyorsun kanka?
Ne yapıyorsun oğlum? Yapma oğlum yapma.
Ne
Uslu
Yapma bak ben de tutayım sana.
yapıyorsun kanka?
uslu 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 durun geldim. Başlat.
Tamam gelin bir de.
Başlat.
Beyaz abi.
Başlat.
Başlat.
Tamam hadi go.
Başlat başlat başlat.
Sismik başlat. Buraya gelecek çok kalabalığız. Dur dur.
Beyler geri sizde.
Gel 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 gel.
Koş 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 koş.
Rush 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 rush.
Gelişe bak oğlum. Ulti de atmıyor.
Koş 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 koş.
Manyak bunlar. Çıldırmışlar. Aslı'ya bak. Ruh hastası git. Oğlum gidin lan.
Tamam bu sefer alabiliriz. Hadi beyler.
Oğlum nasıl saldırıyorlar lan?
Kanka üçlü saniye.
Allah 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 Allah.
<laughs>
Öldüm amına.
Öldü.
Bismillah.
Kanka bu ne? <laughs> Üzerime saldırıyor ruh hastası sapıklar. Tamam bir dakika sakin, sıkıntı yok.
Başladı başladı.
Ben bu sefer daha garip bir strateji deneyeceğim.
Direkt alabilir arkadaşlar. Gaz yap yap.
Gel gel gel.
Gaz ne yapıyor? Gaz milleti öldürüyor.
Gel hadi gel gel.
Beni niye dondurdu?
Ne yapıyor oğlum?
Oğlum adam ne yapıyor? Öldür şunu. <laughs> Öldür öldür.
Oğlum <laughs>
Ya İsa
Gözümün önünde infaz verdiler.
Oğlum dal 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 Allah Aslı beni.
Dur. Aslı'ya bak. Aslı dur. Bir saniye, bir
Kanka oğlum biz niye kimse
Rüzgarı ne yaptın oğlum?
saniye. Kanka siz niye birbirini öldürüyorsunuz?
gecesini kullanmıyor ya?
Vur oğlum adama.
Öldüm kanka, öldüm, öldüm.
Öldü kanka.
<laughs> Kanka yok adam çok zor kanka. Mantıklı oynayınca Frankler çok zor bir şey bu.
Çok zor ya.
<laughs>
Bu map'te ne kadar az yük var.
Aslı ne yaptınız oğlum? Kavga ettiniz. Kız niye bu kadar sinirli sana?
Bilmiyorum kanka, sinirli bana. Oğlum sapık mısın? <laughs> Oğlum ne yapıyor?
Ya kanka ben var ya işte bak harbi diyorum. Şimdi geleceğim ortaya. Hepinize hiperle ulti atacağım.
Ulti kasacağım ben bu arada şimdi sizden saldırınca. Oğlum ulti kasacağım oğlum. Bir gelsenize, biriniz bana ulti versin. Sismik gel kenara.
Neredesin?
Biraz da şuna vuralım. Tamam uzaklaşın.
Biraz da şuna vuralım.
Uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Sismik.
Tamam dur can basalım biz.
Ver oğlum şeyi, işareti.
Verdim. Yapma öyle.
Eyvah. Kanka ama böyle sikersin ki ya.
Kanka dur. Kanka oğlum bak sert geliyorlar bazen.
Hadi böyle hardcore. Hadi ben yanlış adamı öldürdüm, çaktırmayın.
Beni dondur. Beni niye donduruyorsun?
Stun yedim. Stun yedim, gazdayım. Kanka ben öldüm ya.
Öldüm. Öl.
Öldüm.
Öl.
Öldüm kanka.
Öl.
Gazda stun yedim ama. Ben ne zaman bir de gelsem ya beyazın ya herhangi birinin canı 1200 falan kanka. Niye bu kadar canisiniz ama?
<laughs> Oğlum Frank oynuyor. Anlayın.
Kanka adamın 5000 canı var, gidip hala ondan ulti kasmaya çalışıyorlar.
Direkt içgüdü olarak.
Bu hastası bu millet. Tamam yükleri kas. Şu son yükü aldığımda başlayacak.
Tamam.
Midde yük var.
Bas beni.
Tamam.
Başladı mı?
Sapık.
Başla.
<laughs> Bir de aksesuarlıydı o, biliyor musun?
Sapık.
Stun atın oğlum, stun atın,
Ne oluyor, ne oluyor?
Oha!
korkmayın, atın stun.
Kaçtım.
Oğlum ben kime vurdum? Ay Aslı'ya vurdum yanlış.
Frankler Aslı'yı öldürüyor.
Oo, abi, oo eyvah, kaç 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 kaç.
Aslı'yı öldürmeyeceğim. Aslı'yla anılarımız var. Bak sen hiperi kimden aldın? <laughs> Gerizekalı. Tiplere bak.
Kanka hain pusu kurun adamı. Anca öyle alır.
Aa Mert!
Aha gel gel.
Oha!
Mert!
Gel gel
Aa, hadi hadi hadi.
Aa!
gel gel gel.
Lan!
Hayır hayır hayır.
Lan taarruz atın lan!
Oğlum ben orada pusu kurmuştum amına.
<laughs>
Sismik çok yaklaştı ama.
Allah'ım ya.
Ah be.
Oğlum ben orada pusu kurmuştum ya.
Adam bana hiperini bir anda çıkarttı çalıda ya, hiperi gözükmüyor geri. <laughs> Sapık am.
Yırtırım.
Ne diyorsun lan?
Evet, Frank geldi.
Frank'e ne zaman nerf geldi ama?
Gelmedi mi lan?
Oo sese bak. Uzaylı yalarken ben.
Kanka herkes hiper kasıyor artık.
Kanka 9 kişi bir anda hiper atacak.
Hacı öleceğim, öldüm, öldüm oğlum.
Aslı Tuğra'yı öldü.
Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs> Aslı Tuğra'yı öldü.
Lan.
Bana bak diyor.
Bana bak.
Kim ya? İnfazını keselim.
Ulti topluyorum. Ay şey topluyorum diyorum.
Yiğit beni kesiyorlar kanka bak.
Oğlum ellemeyin, ellemeyin Tixi'ye.
Gider gaza intihar ederim.
O şey otistik olduğu için anlamıyor bazı şeyleri.
Kes, elleme lan abime.
Şöyle
Evet.
Ya
oynasın.
O kendi hali bırakın dedim.
<laughs>
Ya ne?
ben de farklı karakter alabilir miyim?
Aynen öyle. Hayır.
Hayır bu sadece bana özel.
Reddedildi.
Sana da özel değil. Sen niye aldın ama?
Ne özel lan?
CHP ve AK Parti oyları tarafından reddedildi.
Ben Türkçeyim.
Bunlar
<laughs>
Ben sana öyle bir aksınmadım ki.
Kardeşim ben Zafer Partisi'yim. Suriyeliler gittikten sonra kapandım.
Ne oğlum, herkes nerede? Ben midde tek başıma.
<laughs> Mecliste yok
Oğlum
Kanka herkes beni kesmeye çalışıyordu.
kanka.
Ben şimdi geliyorum.
midde çalıda tek başıma <laughs> kimse yok burada.
Hadi gel kes beni, hadi gel. Hadi gel.
Toplanın.
tam tersini yapıyordu herhalde.
Ne ben gelir.
Toplanın. Bak solda iki kişi var. Alo top. Oğlum git lan. Son bir de gelecek. Hala maç bitti maç. Ama bakışıyor adamlar ya. Bak. Ben öldüm.
Sismik ne yapıyor?
Ölmemişim.
Ya hadi oğlum gelin başlatalım ya.
Başladı zaten ama.
<laughs> Ne yapıyor?
Başladı mı? Vay amına koyayım.
Gel gel.
Bekleyin beyler, açılın.
Mert gel gel.
Açılın, abiniz gidiyor korku salmaya.
Öldüm ki sanki. <laughs> Adamın varlığı
Aaaa!
Evet adam bana niye <laughs> İlk önce bana vurdu.
yetiyor.
Sana o kadar yardım ettim, hizmet ettim.
Yakına çölde giderken deveye çakmaya çalışıyormuş.
Tamam.
Sonra bir gün hala çölde ama tamam mı?
Kendini anlat.
Bak günler geçiyor. Hala çölde.
Güzel.
Karşısına bir tane serap çıkmış.
Pendik'e giderken biz mi bu?
Yok dinle kardeşim. Serap çıkmış tamam mı?
Tamam.
Serap'ta da
Bence yük kasmaman gerek senin.
Serap aynen.
güzeller güzeli bir böyle seksi Mugoli Baba Pro gibi böyle bir hatun çıkmış tamam mı? Hatun demiş ki dile benden ne dilersin?
Oğlum s**tin gidin ya. Adam hikaye anlatıyor.
Sahabe de demiş ki kaç gündür çok azgınım.
Hiper sana oğlum.
Şu devenin başını bir tut da s**.
Evet. <laughs> Oğlum sen gerizekalı mısın? Ne anlatıyorsun?
<laughs> Kanka.
Diyor
Abartmayın oğlum.
Kanka geç söyledin ama ya onu.
kasacağız.
Oğlum, oğlum birbirinizi öldürürsünüz.
Kasmayın, kasmayın.
Yapmayın şunu.
Bana ne?
Kolay gelsin.
<laughs> Herkese şöyle ulti
Oğlum
Kolay
atıyor şimdi.
şuncacık canımız var zaten.
hoşuna gelsin.
Bir dakika, biri bana hiper verebilir mi?
Ben sana mı çekeceğim?
As bana hiper versene.
<clears throat> Aslı'ya bir daha vur oğlum, ölmez o.
Öleceğim, öleceğim.
Oğlum birinin sesi gayipten geliyor. Öleceğim öleceğim. Dışarı çıkın lan. Bu sefer ben midle başlayacağım. Başlıyorum.
Çalıları kıramıyoruz ya, işkence.
Ay bozmuş.
Başlayacağım da hadi. Sismik ölmüş.
Lan canım olsun, bırakın beni.
Tamam ben başladım.
Suriye gibi dövüyorlar.
3. Tamam ben başladım, ben bilmem.
Tamam başla.
Sen ne yapıyorsun?
Allah kahretmesin.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Ben kendimi şehit ettim ki bizim
Oo!
Aslan ne yapıyor?
Aha!
adamlar kessin diye.
Aha! Bu da öldü.
Öldüm. Kanka hadi hadi şu adama çalışın, ölecek.
Bu da öldü. Aa! Bu da öldü.
Yiğit abimizi.
Aa, git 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 git.
Beyaz ne yapıyor? Beyaz ne yapıyor?
Git. Çok kısa sürdü.
GG well played.
Tuğçe'de iki yık. <laughs>
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Öldü ama.
Oğlum ya.
Bu bir savaş ilanıdır ha.
Yük alıyordum öyle. Oğlum salak mısınız ya?
Ayşe ne yapıyor?
Başlamadık.
Bir daha Adonis.
Çekmiyorum video. Ben çekmiyorum videoyu, kapatıyorum kaydı ya.